Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar ben hobi bahçemdeyim. Hobi bahçemde e, salatalıklarım dökmeye başlamış arkadaşlar. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Burada şu anda gördüğünüz e, aloe vera çiçeğini apartmandan bırakmışlar arkadaşlar. Herhalde sıkılmış. Benim de bahçeyle ilgilendiğimi bildikleri için evinde çiçeğinden sıkılan benim hobi bahçeme bırakıyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi her zamanki gibi güllerimiz açtı, açıyor, açmaya devam ediyor arkadaşlar. Ee, sonrasında bakın arkadaşlar, tomurcuklar vermeye başladı. Ben çiçeklerin adını bilmiyorum arkadaşlar. Buna ne diyorlardı? Unutuyorum. Sizler aranızda çiçeklerin adını bilen varsa yazsın arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Bu rahmetlik annemin çiçeği. Kısımpat mı diye bir şey geçiyor. Bu güller klasik biliyorum. Ee, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle fasulye dikmiştim. Fasulyem büyümeye başladı. Aslında normalde bu fasulye kırk günlük diye fasulye geçiyordu arkadaşlar. Yani şöyle şey yapmaması gerekiyordu. Uç vermemesi gerekiyordu. Ya uç vermeye başladı. Başka bir yere dikeceğiz artık. Yani bunun gibi olması gerekiyordu. Bu da hemen hızlı bir şekilde döken bir fasulye. Bunun devamını alacağım arkadaşlar. Ee, istediğim şekilde çıkmadı. Bakın tekrar. Ve burada arkadaşlar en heyecanlandıran, en sevdiğim yer salatalıklar dökmeye başladı. Yani arkadaşlarım bakalım. Arkadaşlar bakın çok güzel. Salatalıklar gölgede büyüyen bir sebzeymiş. Bol bol da sulaman gerekiyormuş. Aynı zamanda diğeri de dökmeye başladı. Evet arkadaşlar, heyecanlıyız, mutluyuz. Burada çiçeğim var. Bu çiçeği ağaca bağladım arkadaşlar. Ardından tekrar var. Bu arkadaşlar sarı kızım. Bu çiçeğimi çok seviyorum. Bakın bunu da aynı şekilde ağaca bağladım. Ee, sonrasında tekrar dediğim gibi arkadaşlar çiçeğin adını bilmiyorum. Bunun rengini de çok seviyorum. Aynı zamanda diğer saksıda da var. Ee, sonrasında burada bir çiçeğim daha var arkadaşlar. Kışın Kayboluyor, yazın çıkıyor. Bu da çok güzel. Aynı zamanda az önceki gösterdiğim çiçeği burada dalı kırılmıştı, kökledim. Bu da açmak üzere. Burada domatesimiz var arkadaşlar. İki tane domates fidesi almıştım. Bu da büyümeye başladı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi acı biberim var. Fasulyem yine devam ediyor. Şöyle. Burada da çiçeklerimiz var. Arkadaşlar. Bu rengi de çok seviyorum. Bu rengi seviyorum. Bunu daha çok seviyorum arkadaşlar. Hepsi çok çok güzel. Burada küpelim var. Bu rüzgarı pek sevmiyor herhalde arkadaşlar. Bunu asmıştım. Rüzgardan çiçekleri döküldü. Buraya aldım. Tekrardan sarı kızım. Arkadaşlar. Yazın, kışın kayboluyor. Yazın tekrar çıkıyor. Burada kıvırcık ekmiştim. Evet değerli arkadaşlarım, bakalım burada papatyalarım, çiçekler. En bu çiçeği de arkadaşlar adını bilmiyorum ama en çok daha dayanıklı olan bir çiçek bu arkadaşlar. Yine çiçeğimiz var. Burada da şöyle küçük küçük papatya açar gibi bir çiçeğim var. Maydanozlarım. Ama en çok da beni mutlu eden arkadaşlar salatalığımın dökmesi. Aşkım bak nasıl arkadaşlar, şöyle dökmeye başladı. Tekrar çektiğim zaman arkadaşlar sizin olacağım. Bu da olmazlardan olmazı. Hep bahçemi yiyor arkadaşlar. Annem, aşkım, bir tanem, prensesim arkadaşlar. Bahçe küçücük de olsa beni çok mutlu ediyor. Gelip burada vakit geçiriyorum. İnşallah her şey güzel olacak. Gördüğünüz gibi ağaçlara bağladım çiçekleri arkadaşlar. İyi yapmışım değil mi? Ama ne yapayım? Yerlerde hep kediler, köpekler geliyor. Şeyler, böcekler, o az önceki sülükler, mülükler yiyor. Bu da çok güzel oluyor açınca arkadaşlar. Ağaca doğru tırmanılıyor.
Bakın bu da güneşte açıyor. Güneş girince soluyor arkadaşlar. Burada bir çiçeğim daha var. Bunun saksısını değiştirmem lazım aslında. Büyümüyor. Değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, buraya kadar beni izledinizse sizlere çok teşekkür ediyorum. Kısık sesle konuşuyorum arkadaşlar. Dışarıdan e, insanlar geçiyor. Bu kadın kendi kendine niye konuşuyor demesinler diye biraz çekinerek konuşuyorum. E, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.